Ne geliyorum? Sana motor geliyorum diyorum sana. İstersen dışarıya bak istersen. Bak istersen dışarıya. Birazcık daha dar. Tam dışarıya bak. Dışarıya bak.
Teşekkür ederim.
Dışarıya bak.
Hmm, gördüm.
Nereden buldun bunları?
Gördün mü?
Karacanın söktüm.
Bak şimdi bana inandın mı?
Hı hı.
Gece soğuk olur diye de sobaları yaktım yeğenim.
O yüzden ben de motorumu almak istiyorum.
Ya. De ben biraz fazla çalıştım. Kusura bakma.
Hmm.
Önemli değil yeğenim.
Hmm.
Amca yeğen arasında olur öyle.
Hmm. Hep,
Şehir dışına giderdim. Onun sesi olmadan uyuyamıyorum diye de şarkılarımı bu kasete kaydetmiştim. Onun olmadığı gecelerde bu kaseti dinleterek uyuturlarmış.
hep senin yüzünden.
Böyle bir derdin varsa amcana söylesene.
Hep motorumu alamıyorum senin yüzünden ve babamın yüzünden.
Amcalar bulur verir. Ben alırım sana bir gitar.
Neden bizim yüzümüzdenmiş?
Sağ ol.
Çünkü motorumu alamayacağımı söylüyorsunuz.
Abi sobaları da. Biliyor musun?
Kirli ama motonu, motorun.
Ben sana ısınmaya başladım sanki.
Motorum kirli değil.
Sobayı yaktık ya ondandır. Aynen ya.
Gerçekten iniyorum. Kirli ama bak dışarıda da, da motor var.
Biraz fazla mı sıcak oldu? Ses mi duydum ben? Bir şey geçti sanki.
Baksana şuna bak, motor var.
Ama onun motoru temizmiş. Seninki bahçede, garajda kirlenmiş otoparkta.
İstemiyorum ben öyle. İstemiyorum. Gerçekten kirli değil. Kirli ama dışarıda şey var. Bak güvenlik var. Güvenlik hiçbir şey bize yapamaz. Bana yapıyor ama. Bize niye yapıyor güvenlik?
Ne, ne yapıyor sana güvenlik?
Bir şey yapıyor. Polis geleceğini beni kandırıyor.
Hı.
Kandırıcı.
Ne diye kandırıyor seni?
E, polis geleceğini kandırıyor.
Polis gelecek diyor.
Evet. Bana diyor hem de. Hem de babama diyor. Ve bana diyor ve babama. Ve abime ve sana diyor.
Torunuma da bir gitar. Mehmet.